Denememizin biyoloji sorularına baktığımızda arkadaşlar demiş ki bölünmekte olan iki farklı hücrenin X ve Y evrelerine ait şekiller aşağıda verilmiş. Buna göre verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi ilk öncülümüze baktığımız zaman demiş ki X evresi 2N eşittir 8 kromozomlu bir hücrenin metafaz 2. Metafaz 2'den neyi anlıyoruz biz? Yani mayoz bölünmenin ikinci aşamasının metafaz evresidir diyor. Bakalım. Şimdi bir mayoz bölünme için baktığımız zaman arkadaşlar mayoz bölünmenin ilk aşamasında 2N eşittir 8 kromozomlu bir hücre için bakarsak mayoz 1'in sonunda N eşittir 4 kromozomlu hücreye düşer. Daha sonra bu hücre mayoz 2 geçirdikten sonra mayoz 2 mitoza benzer demiştik. Her bir hücre N eşittir 4 kromozomlu şekilde, yani bu korunacak şekilde N eşittir 4 kromozomlu yavru hücreler oluşacaktır. O zaman sayıyorum, 4 tane kromozom var. Mayoz 2'nin metafazında kromozomlar yan yana dizilip her şeyi sağlıyor. O zaman doğru diyebiliriz. Y evresine baktığımız zaman bakın kromozomlar çift sıra halinde dizilmiş. Metafaz olarak düşünsek de ya da homolog kromozomlar birbirinden ayrılmış kutuplara çekiliyor olarak düşünsek dahi Y kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar mayoz bölünme geçiren bir hücredir. Çift sıra halinde olduğu için 2N sabittir. Mayozda 2N'li hücredir. 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin mayozudur. Y evresi bir canlıda gamet oluşumu sırasında gerçekleşir. Gamet dediğimiz nedir arkadaşlar? Dişi için yumurta, erkek için sperm hücreleridir ve bunlar mayozla oluşur. Doğrudur. X ve Y evreleri bir canlının farklı dokularının bölünmesine ait olabilir. Evet, yine Y'den gidelim öncelikli olarak. Mayoz bölünme. Yine bir dişi için ovaryum dediğimiz yumurtalıkta, erkek için de testislerde meydana gelen bir bölünmedir. X için mayoz değil de mitoz düşünürsek arkadaşlar, çünkü bu bir aslında 2N ya da N eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünme evresi de olabilir. Çünkü mitoz ve mayoz 2 birbirine benziyor sonuçta. O zaman herhangi bir hücremizin mide, karaciğer, böbrek hiç fark etmez. Bu hücredeki mitoz bölünme de olabilir. O yüzden bu öncül de doğrudur. Doğru seçeneğimiz E'de verilmiştir.
Soru 16. Derslerde hep söylediğim gibi grafik okuma sorusu arkadaşlar. Enzimlerle alakalı bir grafik okuma. Güzel bir soru. Reaksiyon hızının zamana bağlı değişimi verilmiş arkadaşlar. Bunlarla alakalı öncüllere bakalım. Şimdi demiş ki T0, T1 zaman aralığında ortam sıcaklığı optimum yani en uygun koşullara getirilmiş olabilir. Evet, bakıyoruz T1 ve T0 aralığında reaksiyon hızlanmış. Reaksiyon hızı artıyorsa evet optimum koşullara gelmiş olabilir. T1, T2 zaman aralığında ortama inhibitör, inhibe etmek de ne demekti? Etkisinin azalması ya da etkisinin tamamen ortadan kalkması, yani reaksiyonun durması demek. Evet, 1 ve ikinci zaman aralığına baktığımız zaman reaksiyon hızı azalmış, bir inhibitör eklenmiş olabilir. T2, T3 zaman aralığında ortam sıcaklığı 55'in üzerine çıkarılmıştır. Şimdi enzimlerde bunu derslerde grafikle de göstermiştim sizlere aslında. Enzimler protein yapılıdır arkadaşlar ve sıcaklık arttırıldığı zaman enzim ve proteinlerde ne oluyordu? Denatürasyon dediğimiz bozulmalar meydana geliyordu. Şimdi bir enzim ya da bir protein denatüre oluyorsa geri dönüşümsüz bozuluyor olabilir. Ki enzimlerde bu geri dönüşümü çok da fazla miktarda görmeyiz. Hatta neredeyse hiç görmeyiz. Şimdi 2 ile 3 zaman aralığında reaksiyonla alakalı hiçbir belirti yok. O zaman kesinlikle bir sıcaklığın etkisiyle denatürasyon diyebiliriz. Ama bu öncül neden yanlış? T3 ve T4 zaman aralığında bakın reaksiyon tekrar başlamış. Şu aralıkta denatürasyon gerçekleştiyse eğer enzim tekrar çalışmaz arkadaşlar. O yüzden bu öncül doğru değil. T1, T2 zaman aralığına baktığım zaman ürün oluşmaz. Hayır, bakın reaksiyonun belli bir hızı var. Ürün oluşur ama daha az miktarda ürün oluşur. O yüzden doğru seçeneğimiz A'da verilmiştir. Soru 17'ye baktığımız zaman bu konuyu işlerken, daha önceki konularda canlıları işlerken, ilk üniteyi işlerken dahi azot döngüsüyle alakalı nitrit nitrat bakterisini verirler ve size beslenmeleriyle alakalı soru sorabilirler demiştim. Nitrit nitrat bakterisiyle alakalı vermezler canlının ismini 1, 2, 3 olarak yazarlar, X, Y, Z olarak yazarlar.
Sizin hangi canlı olduğunu bilmenizi isteyerek farklı sorular sorabilirler demiştim. Bu o tarz bir soru arkadaşlar. Bakın, organik bir atığın amonyağa dönüşmesi nasıl gerçekleşiyor? Ayrıştırıcı olan canlılar tarafından. Ayrıştırıcı olan bu canlılar, bakın bazı bakteriler olabilir, bazı arkeler olabilir ya da mantarlar olabilir ya da arkadaşlar cıvık mantarlar olabilir. Yani hem prokaryot hem ökaryotik canlılar olabilir. Y'ye baktığımız zaman inorganik madde olarak amonyak kullanmış, yan ürün olarak nitrit açığa çıkarmış. O zaman bu nitrit bakterisidir. Z'ye baktığım zaman inorganik madde olarak nitriti kullanmış, atık madde olarak nitrat çıkarmış. O zaman bu da nitrat bakterisidir. Şimdi üstüne basa basa derste dedim ki nitrit ve nitrat bakterileri kemosentetik bakterilerdir. Yani kendi besinlerini kemosentez olayıyla birlikte üretirler. Şimdi buradan bakalım. X canlısı bize doğruyu soruyor. İnorganik madde oksidasyon yapar. Bu kemosentezin başlangıcıdır. Bunu kim yapacak? Nitrit ve nitrat bakterisi, ayrıştırıcı canlı böyle bir şey yapamaz. Y canlısı ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine çevirir. Bu fotosentez olayıdır. Bunu da nitrit ve nitrat bakterileri yapamaz. Z canlısı karbondioksit özümlemesi. Bakın bunu da arkadaşlar size besinlerin sentezinde söyledim. Aslında bununla alakalı bütün konularda size şunu söylemiştim. Kemosentez ve fotosentez terimi denemelerde ve ÖSYM'de çok fazla kullanılmaz. Karbondioksit özümlemesi derler. Özellikle ikisini ifade etmek için biz karbondioksit özümlemesinin fotosentez ve kemosentez reaksiyonu olduğunu biliyor olmak zorundayız. O zaman Z canlısı nitrat bakterisi karbondioksit özümlemesi yapacak. İnorganik maddeyi okside ederek ve enerjisini üretecek. Bu enerji karbondioksit ve suyu birleştirerek besin eldesinde kullanmış olacak. Genel denklem fotosentez denklemine benzer demiştik. X canlısı kesinlikle prokaryottur. Buradaki kesinlik ifadesi yanlış. Buraya yazdık canlar. Prokaryot da ökaryot da olabilir dedik. Y canlısı atmosfer oksijenine katkı sağlar. Bu fotosentez yapan canlılar için geçerlidir. Kemosentez yapan canlılar, evet, enerji üretirken, besin üretirken oksijen açığa çıkarıyorlar ama bu oksijeni tekrar oksidasyon yapmak için kullandıkları için atmosfere vermezler. O yüzden doğru seçeneğimiz C'dir.
Soru 19'a baktığımız zaman bir soy ağacı sorusu arkadaşlar, bizden yanlış tarafı, yanlış şıkkı istiyor. Şimdi soy ağaçlarında her zaman aşağıdan yukarıya doğru tabloyu tamamlamak çok daha doğru. Şimdi 5'e bakıyorum. B grubu. B grubu olduğu için bakın kendi babasından B'yi alacak. Annesine baktığım zaman annesi A kan grubu arkadaşlar. Şimdi anne eğer kan gruplarında homozigot ve heterozigot olma durumu vardı. Bu erkek çocuk annesinden A'yı alsaydı A0, B, B, AB kan grubunda olması gerekirdi ama annesi A olduğu için bu çocuk kesinlikle B0 kan grubundadır. Buraya baktığım zaman anne homozigot AA olamaz. Çünkü homozigot AA olduğu durumda çocuğuna A aktarması gerekirdi. Çocuk AB kan grubunda olması gerekirdi. O yüzden annenin de kesinlikle A0 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burayı tamamladık. Dördüncü bireye bakıyoruz arkadaşlar. Bu bireyin çocuğundan kendisini çıkaramıyoruz. Kendi anne babasından çıkarmamız gerekir. B0 da olabilir. Yani heterozigot da olabilir. Homozigot BB kan grubunda da olabilir. Kesin ve net bir şey söyleyemeyiz. Şu gruba baktığımızda arkadaşlar şimdi bu kız çocuğu A kan grubunu annesinden almış. A'yı annesinden aldığına göre 0'ı babasından alacak ve babası B0 kan grubundaymış arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman anne AA kan grubunda da olabilir. Lakin A0 kan grubunda da olabilir. Şimdi şıklarımıza bakalım. Diyor ki 1 numaralı birey B0. Evet olabilir. 2 numaralı birey A0 kan grubundadır. Olabilir. 3 numaralı birey AA kan grubundadır. Ama biz 3 numara için A0 dedik. Demek ki doğru değil. 4 numaralı birey BB. Bunlar olasılık sorusu. Evet, BB de olabilir. Doğru. 5 numaralı birey B0. Bunu da bulmuştuk. O yüzden olamayacak. Doğru şıkkımız C seçeneğinde verilmiştir. Geldik canlıların sınıflandırılmasıyla alakalı sorumuza arkadaşlar. Şimdi bakın. Buradaki büyüklüğe bağlı olarak bir yerleşim yapılmış. Bizden doğru öncülü arıyor arkadaşlar. Bakın çeşitlilik oranıymış. Çeşitlilik nereden nereye doğru artar? Türden aleme doğru gittikçe arkadaşlar çeşitlilik artar. O zaman biz buradaki en küçük dilim için tür diyor olalım arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkalım. Daha sonra dilimin büyüklüğüne baktığımız zaman T'ye bakıyoruz arkadaşlar. T cins olabilir. Burada aşağıdan yukarıya doğru çıkalım.
Daha sonra Y'ye baktığımız zaman burası familya yani aile olabilir. Şuraya baktığımız zaman Z takım diyebiliriz arkadaşlar. Burası da X'e de sınıf diyelim. Şimdi buna göre bir öncülerimize bakalım. Protein benzerliği en fazla olan V'dir. Evet, bu sefer alemden türe doğru gittikçe protein benzerliği artar ki bu protein benzerliğinin artması aslında akrabalığın da daha fazla miktarda olduğunu bize gösterir. Z'nin birey sayısı T'den fazladır. Evet, takıma baktığım zaman burası dilimde de daha büyük. Cinsten yani T'den daha fazla birey sayısı içerir. Yine birey sayısı türden aleme doğru gittikçe artar. Çünkü canlının çeşitliliği burada daha fazla arttığı için. Y'de incelenen iki tür T ve V kısımlarında da kesinlikle birlikte yer alır. Şimdi biz yine bir canlı türüne baktığımız zaman ya da canlı yapısına baktığımız zaman alemden türe doğru inerken arkadaşlar ya da buradakine baktığımız zaman sınıftan türe doğru giderken aynı türde olan canlılar aynı cinste, aynı familyada, aynı takımda ve aynı sınıfta gelmeleri lazım. Hep bir öncekinde aynı olmaları lazım. Şimdi bana demiş ki Y'de incelenen iki tür, yani familyaları aynıysa nerede aynı olmak zorunda? Takım ve sınıfta. Daha sonra yani aynı sınıfta, aynı takımda, aynı familyada olan bir canlıyı incelediğimde farklı cins ve farklı türe gidebilir arkadaşlar. O yüzden T ve V'de kesinlikle yer alır diyemeyiz. Yer alma olasılığı vardır deseydik kabul edebilirdik ama biyolojide zaten en korkmamız ve bir tık daha düşünmemiz gereken bu kesinlik ifadeleridir. Çok çok nadir durumlarda bazı şeylerin kesinliğinden bahsedebiliyoruz biyolojide arkadaşlar. O yüzden doğru seçeneğimiz B'de verilmiştir. Geldik 20. ve son sorumuza arkadaşlar. Bu da istisnası olmayan bir konudur ÖSYM'de. Derslerde de hep söylüyorum, hücrenin istisnası yok. Madde geçişlerinin neredeyse istisnası yok arkadaşlar. Son yaklaşık olarak 19-20 senedir. Buraya bakıyoruz. Tablolu bir şekilde taşınım yolları verilmiş. Geçişleri bizden istiyor. Bakın, ATP tüketimi yok. Sıcaklık değişiminden etkileniyor ve taşıyıcı protein görev alıyor. Burası hem ATP'nin olmaması hem de taşıyıcı proteinlerin görev alması aslında Bizim için bir işaret. Şimdi ATP yoksa bu pasif bir taşınımdır. Pasif taşınımda difüzyon ve ozmoz var. Biz difüzyonu da kendi içinde kolaylaştırılmış difüzyon ve basit difüzyon olarak ayırıyoruz. İşte taşıyıcı proteinler kolaylaştırılmış difüzyonda karşımıza çıkacak. Y'ye bakıyorum. Bakın hem taşıyıcı proteinler var, hem ATP tüketilmiş hem de sıcaklık değişiminden etkilenmiş. O zaman ATP tüketimi olduğu için yine bir monomerden ve bir aktif süreçten bahsediyoruz taşıyıcı proteinde olduğu için. O zaman bu arkadaşlar aktif taşımadır. Bakın taşıyıcı protein kullanılmamış ama ATP tüketilmiş. O zaman büyük bir monomerin taşınımından bahsedebiliriz. Z endositoz yol da olabilir. Bir egzositoz yol da olabilir. Bunlar sitoplazmada içe doğru açılan kanalların ya da dışa doğru açılan yapıların oluşumuyla maddelerin taşınmasıdır. O yüzden bu Z diğer ikisinin birleşimiyle şıklardan eleme yöntemiyle gideceğiz. Şimdi X ozmoz değil, difüzyon değil, egzositoz değil, kolaylaştırılmış difüzyon. Ozmoz suyun difüzyonudur arkadaşlar hatırlarsanız. O yüzden biz Y için ozmoz da diyemeyiz. Çünkü ATP taşınmaz, bu da gitti. O yüzden kolaylaştırılmış difüzyon, aktif taşıma ve endositoz olayıdır bu sorumuzun cevabı.